Bir tane inek ayıbıyım.
Ama para vermedin.
Ne baya?
Evet, parasını vermen gerekiyor. Hem buraya geç. Sipariş burada beklenir. Para. Kaç lira var burada?
İki lira.
iki lira. Tamam. Şimdi ne istiyorsun?
Ketçap.
Hayır. Ekmek mi istiyorsun?
İnek.
Sucuk ekmek mi olsun?
Sütü inek olur.
Bir tane mi olsun?
Ay iki tane.
İki tane olsun. Tosta bastık ekmekleri. Şimdi otur orada, siparişi bekle. Sucukları pişiriyoruz. Birinci ekmeğin arasına koyduk. İkinci ekmeğin arasına.
Baba biraz pateke.
Paket, birazdan paketleyeceğiz babam, bekle.
Ama pateke.
Sen bırak onu. Ketçap mayonez olsun mu?
Hı hı. Baba bir tane.
Turşu domates olsun mu?
Hı? Bir, bir, biraz ke, kapa, kabak, kap, kepeti.
Tamam. Tuz, at, tuz atalım mı? Tuz ister misin?
Evet.
Acı biber olsun mu?
Hı, olması.
Olmasın. Eyvallah. Kapattık. Paket yaptık. Buyurun. Sucuk ekmekler. Bir, iki. Ayran kola.
Evet.
Hangisinden? Ayran mı kola mı?
Hı, aya.
Ayran.
Aya, aya verme koka ver.
Ayran dediniz. İlk önce zırt pırt sipariş değiştiremezsiniz. Ayranı salladım. Buyur ayranını.
Abi ben vermem mümkün.
Pipet vermem mümkün.
Bir tane ay al sana.
Ayran koydum. Ah, deldim.
Bir de, bir, bir de.
Deldim. Ayranı içebilirsin şu an.
Ama burada bebek yok.
Pipet yok mu?
Hı hı.
Ulan dur ya, dur, çektim pipeti. Pişt. Al pipet babam. Al. Oldu mu?
Aya piti, piti çöpe at.
Çöpe atayım. Aldım ayranı. Attım çöpe. Memnun kaldınız mı?
Hı hı.
Evet.